Evet, sayıltılara geldik. Sayıltı e, araştırma sürecini ve sonucunu önemli ölçüde etkileyeceği düşünülen, bu ki bu da araştırmanın başlangıcında e, olmalı elbette. Ancak doğruluğu desteklenmekle birlikte halen tartışmalı olan araştırmacının sınayamadığı gerekçeli bir kabuldür. Diğer bir ifadeyle kanıtlamanın e, yani denemeyle kanıtlamanın olanaksız olduğu durumlar sayıltı olarak yazılabilir. Ancak doğruluğu araştırmacı tarafından test edilebilecek olan durumlar sayıltı olarak yazılamaz. Örneğin doğru yazılmış örnekler. Bir veri toplama bir veri toplama aracının uygun uygulandığı bir araştırmada veri toplama araçlarına verilen yanıtların, yanıtların doğru ve samimi olduğu varsayılmıştır. Şimdi e, self-report tekniklerde, öz bildirime dayalı tekniklerde kişinin e, samimi yanıt verip vermediği araştırmacının kontrolünde olmadığından bunu varsayması, bunu sayıltı olarak yazması uygun bir durumdur. Parça başı üretim yapan işgörenlerin ürettiği parçalardaki fire miktarının cinsiyete göre değişip değişmediğinin araştırıldığı bir çalışmada çalışanların firesiz üretim miktarı iş performansını yansıtmaktadır biçiminde bir sayıltı kurulabilir. Çünkü araştırmacı o fabrikada çalışmıyordur. İş performansı sistemini orada kurgulayacak e, yetkide değildir, durumunda değildir. Böyle bir durumda araştırmacı böyle bir sayıltı yazabilir. Başka bir araştırmadaki denenceye ilişkin bulguyu temel alan bir araştırmada nokta nokta tarafından örneğin iki bin on dokuz yılında yapılan araştırmada denencelere ilişkin, hipotezlere ilişkin bulguların doğru olduğu varsayılmıştır. Çünkü o doğru ise o do- onun doğruluğu üzerinden ben bu araştırmayı kurguluyorum. Bu benim kontrolümde değil. Bu benim test edebileceğim bir şey değil. Dolayısıyla ben bunu bir sayıltı olarak yazıyorum diyebilir araştırmacı. Yanlış yazılmış örneklere bakalım. Yine hepsi e, makalelerden, tezlerden çıkma. Araştırma için seçilen örneklemin evreni en iyi biçimde temsil ettiği düşünülmektedir. Bu araştırmacının kontrolünde bir şeydir. Bu araştırmacının sınayabileceği, e, kurgulayabileceği, planlayabileceği, araştırmacının elinde olan bir durumdur. Örneklemde en büyük otuz ise dağılım parametrik, en küçük otuz ise dağılım non-parametriktir. Böyle bir kabul bundan yüz yıl önceki kabuldür ve zaten artık bu kabul e, geçerliliğini yitirmiş bir kabuldür. Yani otuzun altındaki e, veri setlerinde, ya en eşittir, en küçüktür otuz olduğu veri setlerinde normal dağılımın elde edildiği, elde edilebildiği durumlar vardır.
N'in otuzdan büyük olduğu durumlarda dağılımın normalden büyük ölçüde sapma gösterdiği durumlar vardır. Benim kendi araştırmalarımda beş yüz küsur bin kişilik araştırma veri setinde, beş yüz bin kişilik veri setinde normalden sapma olabilir. Bu çünkü e, ölçülen niteliğe göre değişebilir, gruba göre değişebilir. Kullanılan araç performansı ölçen bir araçsa dağılım sağa çarpık çıkabilir. Örneğin Ö S Y M'nin yaptığı çoğu sınavda dağılım sağa çarpık çıkar gibi. Dolayısıyla bu araştırmacının test edebileceği bir şeydir. Normallik testlerini yapar ve normallik testleri sonucunda normalse, yani normale yakınsa parametrik, normalden uzaklaşma gösteriyorsa nonparametrik yöntemleri seçebilir. <clears throat> Otizm, nokta nokta otizm bozukluk indeksinin otizm tanısı almış çocukların otizm düzeylerini yansıtmada yeterli olduğu varsayılmaktadır. Bu da araştırmacının elinde olan bir şeydir. Eğer o indeksin zayıf olduğunu öngörüyorsa başka diğer bir takım araçlarla veya yöntemlerle bunu destekleyebilir araştırmacı. Araştırmada kullanılan veri toplama araçlarının geçerli ve güvenilir olduğu kabul edilmiştir. Bu yine araştırmacının elinde. Eğer buna ilişkin bir şüphe varsa, görgül, ampirik kanıtlar yoksa bu konuda bunları sunmakla yükümlü zaten araştırmacı. Eğer buna ilişkin şüpheler varsa oturup kendisi e, bu psikometrik nitelikleri geçerli güvenlik çalışmalarını yapmakla yükümlüdür, sorumluluğudur araştırmacının. Üniversitede bazı bölümlerdeki öğrencilerin sözel ve veya sözel olmayan, özel, özel, özür dilerim, ve veya sayısal dersleri anlayamama problemleri vardır. Bu doğrudan alınmış bir örnektir. Bunun üzerine artık bir şey söylemeyeceğim. Araştırmada kullanılan istatistiksel çözümleme tekniklerinin araştırmanın problemine ve alt problemlerine uygun olduğu varsayılmıştır. Böyle bir şey yok. Böyle bir böyle bir sayıltı yazılamaz. Yani e, X ile Y arasında anlamlı bir ilişki var mıdır dendiğinde normal dağılım gösteriyorsa, işte aralık ölçeği düzeyindeyse en az, doğrusalsa vesaire, Pearson momentler çarpımı korelasyon katsayısı veya non-parametrikse Spearman Brown sıra farkları korelasyon katsayısı hesaplaması araştırmacının sorumluluğudur. Yani uygun istatistik teknik seçimi araştırmacının becerisi, bilgisi, becerisi ve sorumluluğundadır. Dolayısıyla bunların bir e, sayıltı olarak yazılması şüphesiz ki hiç doğru bir yol değildir. Seçilen araştırma yöntemi araştırmanın amacına uygundur. Burada iki tane problem var. E, bir, araştırma yöntemi amaca uygunlukla değerlendirilmez. E, araştırma yöntemi probleme e, ve araştırma sorularına e, uygunlukla değerlendirilir. Bir. İki, araştırma yönteminin uygun olup olmaması araştırmacının e, belirleyeceği bir şeydir. Yani bu da onun sorumluluğunda test edebileceği, sorgulayabileceği, muhakeme edebileceği bir durumdur. O nedenle sayıltı olarak yazılması uygun değildir.
Araştırmada kullanılan veri toplama araçlarının ve planların hazırlanmasında başvurulan uzman kanıları yeterlidir ve görüşlerine başvurulan uzmanlar alanlarında yeterlidir. Uzman kişileri seçmek araştırmacının yükümlülüğüdür. Onun kontrol edebileceği bir durumdur. Uzman kanısının yanı sıra başka yöntemler uygulanıp uygulanamayacağı yine araştırmacının uhdesindedir. O nedenle bunların sınırlılık olarak yazılması uygun değildir.